Kıymetli kardeşlerim, seksen beş milyon vatandaşımız için Cumhuriyet tarihinin en büyük sosyal konut projesini başlatan Sayın Cumhurbaşkanımıza sonsuz şükranlarımı sunuyorum. Milletimiz tarafından büyük bir teveccüh ve ilgiye mazhar olan iki yüz elli bin sosyal konut kampanyamızın ardından şimdi de arsa kampanyamız ile ilgili müjdeyi kabine toplantısının ardından Sayın Cumhurbaşkanımız milletin evinden paylaştılar. Hamdolsun şu ana dek E-Devlet üzerinden yedi nokta iki milyon vatandaşımız sosyal konuta başvurdu. Gerekli evrakı beyan eden dört buçuk milyon vatandaşımızın da başvuru sürecini tamamladık. Konut amaçlı arsamıza da üzerinden henüz yirmi dört saat bile geçmemesine rağmen milletimiz çok büyük bir teveccüh gösteriyor. Milletimiz konut başvurularında olduğu gibi arsa başvurularında da bu projeyi sahiplendiğini, benimsediğini, devletine ve Sayın Cumhurbaşkanımıza olan güvenini bir kez daha gösterdi. bir milyon konut amaçlı arsamızın dağılımını illere ve ilçelere göre yaptık. seksen bir ilimizde arsaların yüzde kırkını şehir merkezlerinde, yüzde altmışını ilçelerde olacak şekilde belirledik. Milletimizin istifadesine sunacağımız toplam bir milyon konut amaçlı arsamızın bazı illerdeki dağılımını da paylaşmak isterim. elli bin İstanbul'da, yüz bin Ankara'da, yirmi beş bin İzmir'de, kırk beş bin Gaziantep'te, elli beş bin Konya'da, yirmi beş bin Kayseri'de, otuz bin Diyarbakır'da, yirmi sekiz bin Eskişehir'de, yirmi üç bin Antalya'da olmak üzere seksen bir ilimizde bir milyon konut amaçlı arsamızı vatandaşlarımızın hizmetine sunacağız. Vatandaşlarımız arzuladıkları yuvalarını faizsiz bir şekilde sabit ve uygun ödeme koşullarıyla altyapısı tamamlanmış, imar planı hazırlanmış arsalarda inşa edebilecekler. Gerekli teknik ve hukuki destekleri bakanlık olarak, TOKİ olarak istisnasız her vatandaşımıza sunacağız. Vatandaşımız hem konuta hem de konut amaçlı arsaya başvuru yapabilir. Her ikisinin de kurasına katılabilir. Şayet ikisi birden çıkarsa birini tercih ederek ev sahibi olabilir. Kura ile vatandaşımıza verilecek arsalarımızı da iki gruba ayırdık. İlk grupta üç yüz elli ila beş yüz metrekarelik alanlardan oluşan müstakil parsel şeklindeki arsalar, ikinci grupta müşterek parseller bulunuyor.
Yine müşterek parsellerde hak sahiplerinin çoğunluk sağlamaları durumunda TOKİ Başkanlığımız buradaki konutları yapma hususunda da her türlü proje desteğini verecek. Bu parsellerde inşa edilecek binalar zemin artı dört beş katı geçmeyecek. Müstakil parsellerde ise hak sahipleri belirlenen proje doğrultusunda evlerini inşa edebilecekler. İnşallah en geç iki yıl içerisinde arsaların altyapısını tamamlayarak eksiklerini gidereceğiz. Aralık ayı itibariyle planları onaylanan illerde ve ilçelerde hak sahipleri belli olan arsaların tapularını vatandaşlarımıza büyük bir coşku içerisinde teslim edeceğiz. Müstakil parsel grubundaki arsalarımız yüz doksan iki bin beş yüz liradan başlayan fiyatlarla ve bin altı yüz dört liradan başlayan sabit ödemelerle on yıl vadeyle faizsiz bir şekilde ödenebilecek. Müşterek parsellerin ödemeleri ise yüz on iki bin beş yüz liradan başlayan fiyatlarla ve dokuz yüz otuz yedi liradan başlayan taksitlerle yine on yıl vadeyle faizsiz ve sabit ödemelerle yapılabilecek. İnşallah sosyal konutlarımızın ilk temellerini Ankara'da, Cumhuriyetimizin başkentinde atacağız. Bu anlamda yirmi beş Ekim'de Ankara, Afyon, Amasya, Aydın, Bolu, Diyarbakır, Elazığ, Erzurum, Kahramanmaraş, Kırşehir, Konya, Manisa, Muğla, Tunceli, Uşak, Yozgat ve Zonguldak olmak üzere on yedi ilde beş bin konutun temellerini Sayın Cumhurbaşkanımızın teşrifleriyle milletimize armağan edeceğiz. elli bin iş yeri içinde ilk etapta Ankara'dan Adana'ya, Erzurum'dan Diyarbakır'a, Kastamonu'dan Konya'ya yirmi sekiz ilimizde toplamda elli ila iki yüz metrekare büyüklüğünde on bin yeni iş yerini hizmete sunacağız. Bu iş yerlerimizi de üç yüz elli bin liradan başlayan fiyatlar ve iki bin altı yüz otuz üç liradan başlayan taksitlerle yüz yirmi ay vadeyle sanayicimize, genç girişimcilerimize sunacağız. İnşallah iş yerlerimizin de temellerini iki bin yirmi iki yılı içerisinde atmaya başlayacağız. Bu iş yerlerimiz ülkemiz yatırımına, üretimine, sanayisine, istihdamına on binlerce yeni ek istihdam sağlayacak.
Bu vesileyle iki bin üç yılı başından itibaren ürettiğimiz sosyal konut sayısını iki milyona, diğer projelerle birlikte devlet olarak ürettiğimiz konutlarda oturan vatandaşımızın sayısını da on milyonun üzerine çıkaracağız. Yatırım miktarı dokuz yüz milyar lira olan sosyal konut hamlemizin diğer sektörlerimizi de tetikleyerek iki trilyondan fazla ekonomik hareketliliğe vesile olacağına yürekten inanıyoruz. Ben milletimizin talepleri doğrultusunda hazırlanan Milletin Projesi İlk Evim, İlk İş Yerim sosyal konut hamlemizin her bir hak sahibi vatandaşımız için, ülkemiz ve milletimiz için hayırlı uğurlu olmasını diliyorum.